Merhaba, ben Tuğrul Özkadı. Hitit Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Spor Yönetim Programı'nda öğretim görevlisiyim. Spor Yönetim Programımız 2017 yılında ülkemizin gelişen spor altyapısına hizmet etmek amacıyla açılmıştır. Spor Yönetim Programımız kapsamında spor tesislerinin işletilmesi, yönetilmesi ve sportif organizasyonun yapılması üzerine teorik dersler verilmektedir. Bu teorik derslerin yanında spor tesislerinde kullanılan öğrencilerimizin ihtiyaç duyabileceği uygulamalı eğitimlerde eğitimleri de bu kapsamda üniversitemizde verilmektedir. Öğrencilerimizden gelen talepler doğrultusunda Hitit Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nin bünyesinde sertifika programları düzenlenmektedir. Bunun haricinde öğrencilerimizin sahada kullanabilecekleri ülkemizin ya da dünyanın gelişen sportif branşlarına göre federasyonlarla iletişime geçerek öğrencilerimizin antrenör belgelerini ve eğitmen sertifikalarını almaları için ilimizde spor federasyonlarının antrenör kurslarının düzenlenmesi için gerekli girişimlerde bulunulmaktadır. Üniversitemizde ve ilimizde spor faaliyetlerinin çok fazla yapılıyor olması, programımıza gelen öğrencilerimizin uygulamalı eğitimlerle beraber bu organizasyonlarda görev almaları, ileriye dönük saha çalışmalarında kendilerine çok büyük katkılar sunacaktır. Bu doğrultuda üniversitemiz bünyesinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Çorum Belediyesi ve özel spor işletmelerinin üniversitemizde işbirliği içerisinde olması sağlanarak öğrencilerimizin saha tecrübelerinin kazanılması için gerekli girişimlerde bulunulmaktadır. Biz üniversitemizi, spor yönetim programımızı tercih edecek sporcu <laughs> öğrencilerimize şu şekilde bir seslenmek istiyoruz. Çorum sportif başarılarının yanında organizasyonlarda çok iyi yapan bir il olması nedeniyle öğrencilerimize her türlü spor organizasyonu, spor tesislerinin yönetimi, işletilmesi üzerine uygun saha çalışmalarıyla da buluşturarak öğrencilerimizin mezun olduktan sonra da alanlarında daha kaliteli işler bulabilmeleri için referans olmasını sağlıyoruz. Bizim programımızdan mezun olan öğrencilerimiz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Taşra Teşkilatı Genel Merkezi'nde, belediyelerde ve özel spor işletmelerinde iş imkanına sahip olabileceklerdir. Biz değerli gençlerimiz de Hitit Üniversitesi Spor Yönetim Programı'nı tercih ederek dünyada ve ülkemizde gelişmekte olan spor altyapısının içerisinde yer alarak geleceğe emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Siz değerli gençleri de Hitit Üniversitesi Spor Yönetim Programı'na davet ediyorum.